Cephe çizimimizin geri kalan kısmı olan bacaları çizelim. Bir tane baca şurada mutfağın olduğu kısımda mevcuttu. X-line Enter ve buradan hizasını düşey olarak uzatıyorum. Tekrar X ile Enter. Ben direkt vertical yani dikey olarak seçelim. Buradaki bacanın uzantısı. Yan tarafta ise buradaki şömine için bir baca var. Bacayı uzattım. Tabii şuradaki bacaya bir duvar kalınlığı da ekleyelim. Offset Enter. 20 Enter. Sağa sola offsetladım. Bunları 10'ar santim offsetlasak yeterli olacak. 10 Enter. Arkadaşlar, bacaları çizerken bacanın buradaki çatının en üst kotundan en az 50 santim gibi bir ölçüde daha yukarıda çizilmesi gerekiyor. Şimdi extend komutuyla buradaki çizgiyi uzattığımda bacanın tam şuradaki çatıya göre hizasını tespit ediyorum. Buraya bir çizgi daha ekleyeyim. Ardından offset komutunu çalıştırıyorum. 50 enter yapıyorum. Ve bu şekilde buradaki çizgiyi yukarı kopyalayarak çatının, daha doğrusu bacanın üst noktasını tayin etmiş oldum. Uzattığım bu çatı çizgisini tekrar seçiyorum. Bunu eski konumuna bırakıyorum. Şimdi trim komutunu çalıştırıyorum. Fazlalığını sildim. Aynı şekilde şurayı da silelim. Trim komutunu bir daha çalıştırıyorum. Şu bölgeyi komple sildikten sonra artan çizgileri komple seçip siliyorum. Peki yardım çizgileri komple silelim. Baca şu noktada tamam. X ile enter yapalım. Şuraya da yatay bir çizgi ekleyeyim. Tekrar X ile enter. Şuraya da bir çizgi ekleyelim. Burası ise bu tarafta yer alan şömine için kullanılan baca olacak. L enter yapıyorum. Şuraya iki tane çizgi ekledim. Şu araya da bir tane çizgi ekleyelim. Ardından buradaki yardımcı çizgileri seçip Sileceğim. L Enter. Şuradaki yardım çizgileri seçip sildim. Şimdi arkadaşlar bunların üstüne birer tane de şapka yapalım. Mesela şuraya. Tabi bunların layer'larını da hemen bakalım layer'larını. Duvar layer'ını atayım. Duvar layer'ını aktif ettim. Ardından Rec Enter yaptım. Buraya dikdörtgen komutuyla 5 santim yüksekliğinde nesneyi oluşturdum. Dikdörtgen biçimde oluşturduğum nesneyi seçtikten sonra buradaki orta vertex noktasından 5 bu tarafa, 5 de bu tarafa, yani sağa sola toplam 5'er santim uzattım. Tekrar bunu yukarı doğru taşıyalım. 10 Enter. Araya da bir bağlantı parçası atalım. Dikdörtgen komutunu kullanıyorum hep. Şöyle 5 Enter yapıyorum. Copy selection. Bunu da buraya bıraktım. Buradaki çizimi komple seçtikten sonra orta noktasından yakalayarak buraya da kopyalıyorum. Yalnız burada şöyle bir yöntem yol izlemem gerekiyor. Stretch yapıp buradaki noktaları uzatalım. Vertexleri de birleştireceğiz ancak şöyle yapalım. Buraya direkt L Enter yapıp F8'e de basıyorum. Buraya şöyle çizgi çizeyim. Açı 33 derecede sabit olacak. Bunu yaparken Tab tuşuna basıyorum. Açıyı sabitliyorum. Ardından çizgiyi Enter yapalım. 33 Enter yaptım. Bakın çizgiyi çizdi. Aynı işlemi bu tarafta da yapalım. Açı 90, 33 daha. Veyahut da direkt bunu aynalıyoruz. Orta noktadan tutup F8'e de basıyorum ve aynalıyorum. Ardından fillet komutuyla şu iki nesneyi birleştiriyorum. Trim komutunu çalıştırıyorum. Fazlalıkları siliyorum.
Bu şekilde şekli oluşturuyorum. Şeklin biraz skala değerini arttıralım. Komple seçiyorum. Scale. Ardından 1.4 kadar büyüttüm. Move diyorum. Şu noktadan yakalayıp buraya bırakıyorum. Böylece bacaları çizdik. Bacayı oluşturduktan sonra şuradaki görünüşte görmüş olduğunuz gibi garaj var. Garajın şurada yatay bir çizgi ekleyelim. Burası garajın üst kısmı, sundurmanın olduğu açılı kısım. Garajın kendisi. Bakalım eksik kalan bir çizim var mı? Şu anda çizimimiz tamamlandı.